PRP kök hücre çalışmalarının şimdilik en azından hep konuştuğumuzdan bugüne kadar geldiği noktayı, aşamayı bir konuşarak başlayalım. Bundan sonra yapacağınız çalışmalarda da mesela yumurtaları gençleştirmeyle ilgili yeni yöntemler var mı? Onlara bir bakalım. Buyurun.
Tabii tabii. Şimdi biliyorsunuz hep sizinle başladık. Bu PRP çalışmalarına yaklaşık 4,5 yılı geçti ve dünyada da epey yayıldı. Şimdi yurt dışından özellikle bazı ülkelerden, şu ana kadar İspanya'dan, İsrail'den, Amerika'dan çeşitli hocalar bize gelip yani aslında bu uygulamaları yerinde görmek ve öğrenmek istediler.
Hı hı. Evet.
O tabii bizler için önemli, yani bir gurur kaynağı. Ayrıca iki tane büyük yayınımız yayınlandı bu konuda. Yani biri erken menopozdaki 311 kadında, biri de yumurtalık rezervi azalmış 510 kadında iki tane önemli yayınımız yayınlandı. Biliyorsunuz ilk bu konuşmaları yaptığımız zamanlarda sorulardan biri şuydu, işte bunlarla ilgili yeterince literatürde kanıt yok vesaire gibi bir takım şeyler söyleniyordu ve başka tabii ülkelerden de bunlarla ilgili yayınlar gelmeye başladı.
Evet, var mı diye.
Tabii bunlar daha da giderek artacak.
Artacak
Kök hücre tabii çok daha farklı bir konu ve çok daha öne açık bir konu ama o da tabii Sağlık Bakanlığı'nın ülkemizde izniyle yapılan bir konu. Bakanlığımız da bu konuda Kök Hücre Komisyonu'yla bu konuya destek veriyor esasında ve bizde de bu konuda çalışmalar devam ediyor. O da çok enteresan bir konu. Yani o da gelişime çok açık. Yani Çağla Hanım, benim gördüğüm kadarıyla giderek bu konu aslında yeni yeni yöntemlerle sizin de söylediğiniz gibi daha ileri noktalara taşınacak. Yani kadınlarda evet bizim geçmişte 43 gibi gördüğümüz, 44 gibi gördüğümüz artık son hani doğurma yaşı ya da son gebelik yaşı daha da ileri noktalara taşınacak.
gibi görünüyor.
Yani şu anda biz mesela 46'lardayız, yani 46'larda canlı doğum yapmak, gebelik yapmak mümkün. Aslında bu yöntemlerle 50 yaşına kadar gebelik olabiliyor ama canlı doğum yaptırdığımız hani evet yani sorarsanız en yüksek kişi kimdir diye 46 diyebiliriz.
Hı hı hı. Yaş ortalaması şu anda 46'lara kadar çıktı. 46 yaşında.
Yani.
Peki ilgi çeken çalışmalardan bir diğerine isterseniz birlikte bakalım. Bozuk embriyodan sağlıklı bebek doğabilir mi sorusalı. Doğuyor mu? Nasıl oluyor?
Doğuyor. O da şöyle enteresan bir konu. Şimdi onunla ilgili de bir çalışmamız var. O da aslında yurt dışında kabul edildi. Yayınlayacağız. Şimdi o da şu. Şimdi normalde biz mesela biliyorsunuz hep sizinle konuşuyoruz. Şimdi genetik olarak bir embriyoya biz niye bakıyoruz? Şunun için bakıyoruz. Bu embriyo eğer genetik olarak normal ve sağlıklıysa anne rahimine tutunabiliyor ve daha sonra da sağlıklı bir bebek dünyaya getirebiliyor. Ama şimdi eğer Bu embriyo gelen raporda normal değilse, şimdi karşımıza o zaman bizim mozaik embriyolar diye bir başka başlık çıkıyor. Şimdi mozaik embriyo ne demek? Şu demek. Embriyonun bir kısmı normal, yani bir kısım hücreleri normal, bir kısım hücreleri anormal. Şimdi bunların dengesi önemli.
Hı hı.
Ne ölçüde acaba normal, ne ölçüde anormal.
Evet.
Ama şimdi embriyo şöyle bir şey yapıyor esasında. Embriyo gelişimi esasında çok enteresan bir şekilde bu anormal hücreleri yok ediyor ve anormal hücreleri yok ettikten sonra normal hücreleri çoğaltıyor. Yani kendi kendini düzeltebiliyor esasında bu embriyo ve böylece yani sizin aslında mesela 5.
Evet, resmen yapıyor.
günde genetik inceleme yaptınız, anormal bulduk dediğiniz bir embriyoyu veriyorsunuz. Bu embriyo tutunuyor ve biz şimdi bununla doğan çocuklara baktık. Çocuklardan, hani kabul eden ailelerin çocuklarından kan aldık, baktık ve kromozomlar normal. Yani o aslında verilen embriyodaki kromozomlar normal çıkmadı ama çocuk normal çıktı.
Ama
Şimdi bu da tabii çok enteresan bir şey. Çünkü embriyonun aslında kendi kendini düzeltebilmesi de oldukça enteresan bir olay.
evet, gerçekten bunları duymak da şaşırtıcı oluyor. Mesela bunlardan bir tanesi de yumurtalıkların veya testislerin elektrikle uyarılması.
Evet.
Nasıl oluyor hocam?
Evet, evet.
Ne işe yarıyor?
Şimdi burada bizim son zamanlarda piezoelektrik dediğimiz bir konu var. Aslında bu konu çok yeni bir konu değil ama şimdi teknoloji gelişti, aletler gelişti ve aslında işte önce Rosi diye bir teknolojide bunlar uygulandı.
Hı hı. Hmm.
Çok duymuşsunuzdur Rosi'yi.
Evet.
Fakat Rosi'nin enteresan bir özelliği var. Yani Rosi diye hani birçok kişi çok ümit ediyor ama Rosi'nin esas ilk defa Rosi'yi yapan hoca Japonya'dan Tanaka isimli hocanın verdiği rakamlar şunu gösteriyor. Yani %13 gebelik, %5 canlı doğum. Şimdi bunlar çok düşük oranlar. Acaba şimdi o zaman biz dedik ki, yani biz de denedik, baktık gerçekten rakamlar düşük. Şimdi o zaman biz şimdi iki ayrı yola başvuruyoruz. Bir tanesi testis PRP, testis plazma dediğimiz yöntem. Acaba biz o spermleri testislerin içinde biz acaba daha böyle canlı, daha olgun hale getirebilir miyiz? Yani olgun olmayan spermler olgun hale gelebilir mi?
Hmm. Hale gelebilir mi?
Şimdi bir buna baktık. İkincisi ise acaba bu spermler, yani zayıf olan spermler, hareketsiz ya da az hareketli ya da morfolojisi bozuk, yani şekli bozuk spermler Acaba piezoelektrik yöntemiyle düzeltilebilir mi? Yani bu spermi yumurtanın içine verdiniz ve bir miktar piezoelektrik yaptınız. Acaba bununla siz bu embriyonun daha iyi gelişimini sağlayabilir misiniz? Daha kaliteli bir embriyo olur mu? Oluyor.
Olabiliyor.
Oluyor ve güzel gebelikler oluşuyor yani.
Elde ediliyor.
Evet.
Peki yapay zeka tüp bebek tedavisinde niçin tercih edilmeli diye sorayım ilk olarak ve bu teknolojinin avantajlarını konuşalım, dezavantajlarını anlatalım hocam.
Şimdi yapay zeka da enteresan. Bizim bu konuda bir çalışmamız oldu. Umarım önümüzdeki günlerde yayınlanır. 3600 aslında çiftin embriyolarını biz yapay zekaya yükledik. Yani 3600 tane kadının embriyolarını yükledik ve buna biliyorsunuz machine learning, yani makinelerin öğrenmesi deniyor.
Evet.
Yani bilgisayar aslında öğreniyor, bakıyor yani hangi embriyolar var ve sonunda şuna bakıyor, yani hangi aslında embriyoyu siz verdiğinizde kadın gebe kalmış. Şimdi bunu bir kez makina, yani bilgisayar öğrendikten sonra yani bizim değerlendiremeyeceğimiz kadar çok sayıda parametreyi değerlendiriyor ve diyor ki siz diyor şu embriyoyu verin diyor.
Hafızaya aldığında.
Belki evet öyle görüyor ama aslında mesela belki o embriyoyu embriyoloğumuz seçse belki 3 numaralı embriyoyu seçecek.
Çünkü onda olasılık daha fazla diyor.
O 4 numaralı embriyoyu verin diyor. Ya bu gebelik yapacak diyor.
Hı hı. Hı hı, yapacak diyor.
Ve şimdi baktığınız zaman bizim çalışmanın sonuçları, biz aslında baktık %50, yani gözle baktığınız zaman %50 civarında tahmin yapabilirken yapay zekayla siz bu embriyoları seçtiğiniz zaman bunu %80'e çıkartıyorsunuz. %80 civarında bilgisayar doğru tercih yapıyor. Yani sizin hastalarınızın gebe kalma oranını bir yerde %30 civarında arttırmış oluyor.
Arttırıyor diyebiliyoruz.
Bu bence önemli bir çalışma.
Avantaj ve çalışma.
Hatta bir son yeni bir çalışma daha var. O da şu, yani mesela biz hep sizinle konuşuyoruz. Genetikten geçmiş embriyo sağlıklı bir embriyodur. Şimdi ona da bakıyor. Yani mesela sizin elinizde 4 tane genetikten geçmiş sağlıklı embriyo var. Acaba siz hangisini vermelisiniz? Yani 1 numarayı mı vereceksiniz, 3 numarayı mı vereceksiniz? En son çıkan bu konudaki çalışma bununla ilgili. Yani yapay zeka genetikten geçmiş embriyoları da eleme konusunda bir şeye sahip.
Yeteneğe sahiptir diyebiliriz.
Yeteneğe veya zekaya sahip diyelim.
Zekaya sahip diyebiliyoruz.
Evet, evet.
Peki tüp bebek tedavisinde mesela başka kişinin spermi ya da yumurtası kullanılabiliyor mu hocam?
Yok, bu böyle bir şey Maalesef yok ama aslında gerçekten sorunuz çok önemli. Çünkü ülkemizde hala hani tüp bebek denilince bazı yörelerde ya da bazı kesimlerde şöyle bir algı oluşuyor. Acaba bir başkasının spermi mi kullanılıyor ya da genelde başka sperm kullanıldığı düşünülüyor yumurtadan ziyade.
Düşünülüyor.
Ama böyle bir şey zaten yasalar önünde mümkün değil ülkemizde. Artı zaten bunu tespit etmek çok kolay. Yani çocuk doğduktan sonra bir DNA testi yaptırırsınız, olur biter yani.
Net.
Ama yani böyle bir şey söz konusu değil.
Söz konusu değil.
Evet.
Peki hep konuşulan bu bitkisel ürünlerin tüp bebek tedavisinde kullanılmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yani başarıyı arttıran faktörlerden bir tanesi haline geliyor mu?
Yani bazıları için evet. Yani ama evet bazı kişiler için ve bazı bitkiler için evet.
Bazı kişiler için mi? Evet.
Fakat buradaki tabii temel soru şu. Şimdi siz hangi bitkiyi kullanacaksınız? Ve o kullandığınız bitkinin içinden hani ne kadarını ne miktarda kullanacaksınız? Şimdi biz duyuyoruz işte incir suyu, incir işte kürü yapan hanımlar var. Soğan kürü yapan hanımlar var vesaire. Belki faydalı oluyordur bunlar ama sonuçta şunu bilmiyorsunuz. Yani bunun içinden ne kadarı gerçekten o işe yarayabilecek bir ilaç halinde yumurtalıklarınıza etki ediyor. Diğerleri acaba size yarar veriyor mu ya da başka bir organınıza zarar veriyor mu? Ama modern tıpta yapılan şey şu. Yani o bitkinin aslında içindeki gerçekten bu işe yarayan özü ya da özütü alıp onu kişiye vermek. Yani şimdi bugün Sağlık Bakanlığı'nın değil de daha ziyade Tarım Bakanlığı'nın onayladığı bazı bitkisel ilaçlar var.
Daha garanti bir tedavi olur anlamında mı söylüyorsunuz?
Evet, yani çünkü o bitkisel şimdi ilaçları aldığınız zaman siz en azından gerçekten hani böyle kilolarca soğanı kaynatıp da o soğanın suyunu içmektense
Tabii değil mi? Bir de başka organlara da zarar verebilir.
evet başka organlara zarar verebilir. Yani ne yaptığını tam olarak bilemiyorsunuz. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.